Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Bandırma Ay Yıldız Tepe mevkiindeki belediyeye ait vahşi depolama sahasında akşam saatlerinde yangın çıktı. Çıkan yangına Bandırma Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekiplerinin yanı sıra bazı özel işletmelere ait itfaiye ekipleri tarafından da müdahale edildi. Şiddetli poyraz nedeniyle yangın güçlükle kontrol altına alındı. Yangından çevre köyler de etkilendi.
Vallahi bize gelse bu mahalledeki insanlar hepsi zehirlenecek. Az önce oldu, bir saat önce oldu. Geçen sene de oldu, millet zehirlendi.
Yangının ilerleyen saatlerde büyümesi ve yoğun duman çıkışı nedeniyle şehrin güneyinde bulunan köylerde yaşayan vatandaşlar hemen hemen her yıl çıkan çöplük yangını nedeniyle evlerinin camlarını kapatmak zorunda olduklarını söyledi.
Mekanlarda oturamıyorsun, evlerde oturamıyorsun, e, çamaşırlarına zarar veriyor, is kokusu, hani her türlü şeyi var. Hani sağlık açısından da bunun hani şeyi var.
Bunu her yıl
E şimdi atıyorum iki saat esti şimdi Poyraz bize geldi. E, döndü Lodos'a, gitti Bandırma'ya, hani döndü şeye, gitti Düzlere, hani bu gibi. Yani sonuçta buna bir çözüm yok. Bunun çözümü buradan kalkacak bu.
Yapacak bir şey olması gerekiyor. Artık büyükşehir olduk. Gerekirse büyükşehirden de destekleri isteriz. Yani yapılan neyse gereken yapılması gerekiyor.
Yetkililerden bir an önce önlem alınmasını isteyen vatandaşlar yangın sonrasında gelen dumandan dolayı nefes almakta zorlandıklarını ifade ettiler.
İlk olarak sokağa çıktığımda oradaki atmosferi fark edince e, nefes almakta zorlandığım için tekrar eve girdim. Hani dışarıdaki ortam cidden insanın e, soluk almasına rahatsızlık veriyor. Hani bundan da çok şikayetçiyiz. Hani kimse bunun için bir önlem de yapmıyor.